Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelip de abone olanlara, beğenenlere, yorum yapan arkadaşlara özellikle niyet ediyorum arkadaşlar. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Hepimize şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir anlık enerjisine bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da sizi merak ediyor mu diye soracağız arkadaşlar kartlarımıza. Hadi bakalım anlık enerjide tam şu an neler yaşıyor dedi. Bakın bir şifalanma arzusu içerisinde olduğundan bahsetti. Özellikle geçmişte yaptığı şeylerden dolayı diye düşündürdü bana. Neden? Çünkü sezgisel, şimdi farklı vizyonla bakmam gerekiyor diyor. Bu durumda şunu anlarız. Evet, bir durumu şifalandırmam gerekliliğini fark ettim. Çünkü o tarafta baktığım zaman daha doğru şeyler olmadı. Şimdi olaylara daha sezgisel bakıyorum. Evet arkadaşlar, gündem enerjisinde böyle bir eğlenmek, güzel vakitler geçirmek ve yeni başlangıçlar arzusu içerisinde olduğu bir döngüde ve evet bir şeyler çiçeklensin, böceklensin, bolluk bereket olsun. Evet arkadaşlar, şöyle geçmişte yaptığı bazı hareketlerden dolayı kişi bu durumu değiştirmem gerektiğini fark ettim diyor. Neden? Dediğim gibi bakış açımı değiştirmem lazım demiş. Çünkü güzel vakitler geçirmek ve yeni başlangıçlar ve mevcut bir şeylerin bollaşması, fazlalaşması tamamen benim olaylara bakış açımı değiştirmemden kaynaklanacak. Yani bunu böyle yapmam gerekiyor dediği bir döngünün içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, anlık enerjilerde evet başka bir vizyonla yapması kendisine çok daha iyi geleceğinden bahsediyor. Açacağız burayı arkadaşlar. Anlık enerjilerinde evet duygusal durumu, bakın arkadaşlar, duygu durumu olarak bir şeyleri şifalandırması gerekliliğini fark etmiş aklınızdaki kişi. Evet, bir şeyler değişsin dönüşsün. Bu kadar net olur arkadaşlar. Evet, şimdi ben size durumu anlatacağım arkadaşlar. Bakın dedi ki duygu durumuyla alakalı bazı şeylerde bir sıkıntı yaşadım. Çünkü yanlış taraftan baktım diyor olaylara. Bugün gelinen noktada bu döngüyü evet değiştireceğim, değiştirmem lazım. Çünkü haksızlık yaptım diyor arkadaşlar. Ve bir güneş kartı çıkmıştı değil mi? Yeni başlangıçlar ve duygu durumunun Yükseldiğinden bahsediyor. Geçmişte yaptığı hatalardan kaynaklı bugün gelinen noktada evet yanlış yaptım ama çok farkındayım. Duygusal olarak bir yoğunluktan bahsediyor ve çok beğendiği bir enerjiden bahsetti arkadaşlar. Ümit ederim sizsinizdir bu. Anlık enerjilerde aklınızdaki kişi. Evet, şimdi diyeceğiz ki peki tam şu an bakın bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyorum. Özellikle kolektifte abone olan arkadaşlarıma, yorum yazanlara, beğenenlere ve ilk defa gelip destekleyen bütün arkadaşlarıma niyet ederek açtım biliyorsunuz. Sizi merak ediyor mu diye soracağız kartlarımıza. Evet. Şimdi bazı sıkıntıları olduğundan bahsetti. Maddi olarak sıkıntılar içerisindeyim ama buna rağmen sizi özlediğini ve hayatındaki yerinizin ona değer kattığından bahsediyor ve bazı planlamalar kafada yaptığını söylüyor bize, stratejik davranmakla alakalı ve şu an bir dinlenme döngüsü içerisinde. Ne sormuştuk biz, sizi merak ediyor mu? Evet bakalım sevgi meleği. Tabii ki merak ediyor arkadaşlar ama söylediğimiz gibi şu an maddi durumda bazı sıkıntıları olduğundan kaynaklı olarak önceliklerini biraz da bu anlamda para olarak oluşturmuş şu an ama sizinle ilgili de kafasında bazı planlamalar ve projeler olduğundan bahsediyor. Hatta neler yapabilirim diye düşünüyor ama önceliği bir para durumu diye açtı bize. Çünkü bu ilişkinin ciddi olmasını istiyorum arkadaşlar. Bakın kupa onlusu aile, duygusal olarak bir şeyler olmasını istiyorum ama maddi durum şu anda buna çok elverişli değil diyor aklınızdaki kişi. Kesinlikle sizinle tamamlanmak istediğini duygu anlamında bunu söyledi. Ve bakın o kadar çok değer veriyorum ki diyor her anlamda size hem tensel arkadaşlar hem de hayatın içerisindeki yaşam tarzınızı, fırsatları değerlendirilebilmenizi, başarınızı, belki ilişkiyi ayakta tutuşunuzu ya da bir şekilde kendinize bakıp kimseye ihtiyacınız olmayışından bahsediyor. Bu tutumunuzda beğendiğini söylüyor. Evet, ciddi bir ilişki için arkadaşlar Aziz kartı biliyorsunuz daha geleneksel bir durumu anlatır. Bununla ilgili bir strateji kafasında kurduğunu söylüyor. Evet, çünkü arkadaşlar mevcut durumdan gideceğim diyor. Yani mevcut durum bir dinlenme döngüsünden çıkacağım. Bu konuyla alakalı kafamda bazı stratejiler var. İlişkiye küsseniz barışmak arkadaşlar veya sizin istediğiniz gibi bir ilişki değilse o durumu toparlamak ya da arada üçüncü durum engelleri varsa Onu da halletmekten bahsediyor ama dediğim gibi şu döngü içerisinde biraz finansal sıkıntılarını özellikle gösterdi ama kolektif enerjisinde anladığım kadarıyla arkadaşlar ekonomik güç olarak ya da çok durumunuz iyi de olmayabilir ama aklınızdaki kişiden madden çok bir beklentiniz olmayabilir. Eğer bu döngüdeyseniz bu tavrınızı da beğendiğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, sizi merak ediyor mu demiştik. Tabii ki meraktan ziyade özlediğinde verdi. Bakın sevgi meleğiyle sizi çok arzuladığında verdi. Bakın değnek kraliçesi çok arzulu bir karttır. Evet, şu an bazı şeyleri bir askıya aldıysam diyor. Tamamen yenilenmek için hem kendini hayatın içerisinde maddesel yenilemek hem ilişkiyle alakalı bir yenilenmeden bahsediyor size. Evet, bir şeyler gelişsin diyor. Yani kendi içinde bulunduğu durumla alakalı özellikle materyalist bunlar değiştikten sonra iç huzurumu yakalayacağım diyor arkadaşlar. O zaman bakın sevginize sığınacağından bahsetti. O zaman içim daha rahat olacak dedi ve bazı konularda bana biraz esneklik göster diyor. Merak ediyor mu diyoruz ya. Tabii ki merak ediyor diyor. Hatta bu döngü içinde küs, ayrı, dargın, gel gitli enerjiler sizi kırdıysa, döktüyse bakın telefon engeli, sosyal medya engeli vesaire bakın af dileyecek sizden dedi. Ve bunu gerçekten kalbiyle yapacak dedi. Bir af arzusu var, bağışla beni diyecekmiş ve şu an sadece bir rahatlama, yani maddi durumları toparlamak ve kafasını da toparlamak istediğinden bahsediyor arkadaşlar. Merak ediyor evet ama bir şeyleri düzeltebilmek için bu ayrılığın ya da gelgitli enerjilerin lütfen durumunuza göre alın. Bunların olması gerekiyordu diyor arkadaşlar. Şimdi sizi merak ediyor mu konusunda devam edelim değil mi? Bir konuştu, kaçırmayalım fırsatı, dinleyelim. Evet, iletişimlerin ve fırsatların en büyüğüyle gelmek istiyorum. Totemde miyiz? Aşıklar kartı arkadaşlar, merak ediyor mu diye ne demek? Tabii ki aşığım diyor aklınızdaki kişi. Totemde misiniz? Hadi bakalım, hepimize şifa olsun. Aşığım dedi. Ben biz olmayı seçeceğim. Evet, bir şeyler değişip dönüştü artık bende diyor aklınızdaki kişi. Sizinle tamamlanmak ve güzel zamanlar geçirmek istediğinden bahsetti. Arkadaşlar şimdi ben size şurada çok net görünüyor mu bilemiyorum ama bakın iki kartta aynısını anlatır. Yani hadi müjde, küsseniz barışmaya veya ilişki ciddi bir yerdeyse, oradan bir dönüş olduysa olayın tekrar orada olacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Bir kutlama enerjisi verdi. Merak ediyor musun? Bu koşa koşa geliyor arkadaşlar. Meraktan daha fazlası. Ve evet, bu konuyla ilgili de bir zafer kazanacağım, başaracağım diyor ben. Evet, ben başaracağım.
Muhteşem, devam edelim. Başaracağım bu döngüyü, bu kutlama enerjilerini, sana olan aşkımı, biz olmayı artık seçtiğimi, eskisi gibi değil artık duygularım dönüştü. Bunu sana anlatacağım diyor. Dikkat ederseniz olaylara başka bir bakış açısından bakacak demiştik değil mi? İlk açtığımız gündem kartında çıkandı. Hadi bakalım. Sizle tavanlanmak arzusu arkadaşlar. Eylemlerin en büyüğüyle bir yolculuk yapmak istediğinden bahsediyor size. Evet ve aşıklar kartının üzerine bir yolculuktan bahsetti. Bir şeyler değişip dönüşmesin sende dedi. Yani bir bekle düzelteceğim diyor arkadaşlar. Sakın komşu olasılıklara bakma diyor. Bakın beni merak ediyor mu dedik ya, tabii ki. Diyor ki sakın hayatına birini alma, beni kaygı durumuna sokma diyor arkadaşlar. Bir kaygı da çalıştırıyormuş. Ve bana biraz zaman ver, toparlayacağım demişti. Evet hadi bakalım. Ve çok güzel bir enerji çıktı. Çünkü sizin onun hayatında çok önemli bir karakter olduğunuzdan bahsediyor. Ona hem maddi hem manevi destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada maddiyat derken özellikle para vermek olarak da düşünmeyin. O da olabilir ama bir insanın hayatta tutunabilmesi için, yani kötü zamanlar geçirebilir ama ona destek olup bir yol açma eğilimi bile kişiyle alakalı somut fikirler, o bile onun için çok önemliymiş arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bir şeyler iyileşecek diyor arkadaşlar. Bakın evet merak ediyorum dedik. Evet çok merak ediyor. Kaygı da aynı zamanda var. Bakın bir topluluklar, bir yine bir topluluk kartı, bir kutlamalar. Evet şu an diyor kaygılı durumlarından bahsediyorduk. Ben o duruma döngüye girmek istemiyorum. Hayatında da başka olasılıklar olsun istemiyorum diyor. Şu an benim yönüm, duygum sensin diyor arkadaşlar ve aydınlatma. Sen diyor benim yolumu aydınlatıyorsun dedi arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Sizi gördüğü yer böyle bir karakter. Hem eğitimci gibi bakın her anlamda ona yol gösteren, iyi gelen tarafınızdan bahsetti. Ve her konuda onu aydınlattığınızı söylüyor. Artık odağım sensin diyor. Bu içinde bulunduğumuz bakın arkadaşlar kaostan çıkacağım diyor ve eylemlerin en büyüğüyle geleceğim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şöyle devam edelim, merak ediyor musunuz da çok güzel açtı. Tabii ki kaygılıyım, başka biri var mı diyor size. Evet arkadaşlar biraz bekleme döngüsünden bahsetti. Başka vizyonla baktım çünkü diyor bilinçaltımda bazı korkular yaşadım ve dengem bozuldu. Neyle alakalı arkadaşlar? Kaygısı başka bir yere gitme durumunuza karşılık diyor. Sakın arkanı dönüp gitme dedi arkadaşlar. Çünkü beni sevdiğini biliyorum ama arkanı dönüp gitme. Seninle tekrar yeniden arkadaşlar gördük mü Joker kartımızı?
başlayacağım dedi. Müthişti. Evet, şimdi dedik ki sizi merak ediyor mu? Evet, merak ediyor. Bir kıskançlık durumu da çıktı zaten. Şu an beklemede bazı şeyleri gözlemlediğinden bahsediyor. Birbirinize aslında her anlamda uyduğunuzdan, bazen kavgaların, tartışmaların ufak tefek tabii ki size iyi geldiğinden de bahsediyor. Aslında kaosları böylece ortadan kaldırıyoruz diyor. Evet, aile olmakla alakalı arkadaşlar düşüncelerin içerisinde ve bazı dengesizliğinden de bahsediyor. Tabii dengesizlik durumundan da bahsediyor. Sana bağımlıyım diyor, dengemi de kaybediyorum diyor. Fakat sizin ilişkiye daha ciddi bakma durumunuzun onu biraz korkuttuğundan bahsediyor. Aslında sadece durumum bu. Ama anladım ki yönüm, duygum sensin. Her şey beni sana getiriyor dedi arkadaşlar. Joker kartı, yeni başlangıç ve üzerine ne verdi arkadaşlar? Biraz sabret dedi arkadaşlar. Evet ya, şimdi şöyle biraz sabret, bekle. Yani beni merak ediyorsa niye aramıyor diyebilirsiniz. Kolektif enerjim veya istediğim gibi bir şey yok diyorsanız aramızda merak ediyor mu kısmında biraz sabret. Yeni başlangıçlar için dedi size. Her şey bolluk, bereket içerisinde başlayacak ve bu sefer her şey gerçekten iyi niyetlerle olacak diyor. Çünkü aydınlanmış kişi bilinçaltı korkularından ve kaygılarından da çıkıyor durumunda ve bir risk alacak. Yani şöyle bir dengesiz tutumları var demiştik. Bağlı bulunduğu durumlar vardı ama sizin istediğiniz gibi bir ilişki oluşturmak için yine de her şeye rağmen bir risk alacağım diyor durumla ilgili. Benim yönüm, duygum, her şeyim sensin. Bugün bunu çok daha iyi anlayabiliyorum. Hatta daha bilgece bakıyorum bu duruma dedi aklınızdaki kişi. Hadi bakalım kucaklama, yeni başlangıçlar, sabret. Tabii ki merak ediyor musunuz üzerine ve kucaklama. Arkadaşlar tekrar bir arada olacağınızı zaten bildiğinden bahsetti aklınızdaki kişi. Çok güzel bir açılımdı. Dedik ki önce güncel enerjisi nasıl, ama orada da sizi verdi zaten. Şimdi bu kartları okuyunca oradaki gündemsizmişsiniz, onu anladık. Ve merak ediyor mu? Tabii ki merak ediyor arkadaşlar. Kartların geneli merak üzerine açıldı ve anlatımlarda da birbirini çok güzel destekledi. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik değil mi? Özellikle ne dedik arkadaşlar? Abonelerime, videoya denk gelen yeni arkadaşlarım, beğenenlere ve tekrar abone olanlara, yeniler için söylüyorum. Yorum yapan bütün arkadaşlarıma şifa alması için niyet ettik değil mi? Ve öyle de oldu diyelim. Hepimize şifa olsun.